Akıllı şehirler artık hayatın her alanında var. Bugün de akıllı şehirleri konuşuyoruz. Şu anda yanımızda Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle şunu sormak istiyoruz. Biraz önce toplantıda konuşmacı olarak yer aldınız. Peki toplantı sizin için nasıldı, verimli miydi?
Toplamda verimli tabii deneyimlerimizi paylaşmak açısından önemli bir platformdu. Fakat moderatörümüz ve özellikle de yapılış amacı açısından eğer ki düşünülen güzelse bu ileriye dönük de güzel bir çalışma olacak. Çünkü moderatörümüzün ifade etmiş olduğu dünyadaki şehirlerin, artık dünyada şehirler yarışıyor. Ve bu yarışan şehirler arasında İstanbul'un da önemli bir yeri olduğunu inanıyoruz ve onun bir parçası olarak ilçeler de bizler de yapmış olduğumuz uygulamaları gerek dünya ile paylaşım, gerekse dünyadaki uygulamaları bize paylaşım konusunda bir adım olacağı söylendi. Ben o yüzden panelin çok verimli olacağını inanıyorum. Deneyimlerimizi paylaştığımız birçok platform var ama bu platformun özellikle de geleceğe yönelik olarak ve dünyada böylesine bir paylaşım zemini oluşturacağını düşünmek açısından da daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim, diğer belediyelerle karşılaştırdığınız zaman Tuzla Belediyesi'ne baktığımız zaman ne durumda şu anda Tuzla Belediyesi?
Bu konuda çok narsistiz biz, çok en iyilerdeniz yani. Yani bu konuda gerçekten gerek altyapı açısından gerekse uygulamalar açısından ve vatandaşa, birey, son kullanıcıya ulaşma açısından yapmış olduğumuz uygulamalar şu andaki var olan uygulamalarda 1, 2, 3, 5 aşağısını kabul etmeyiz. Klasmanda iyi bir yerimiz olduğunu inanıyorum.
Peki bundan sonra Tuzla Belediyesi'nin teknolojiyle arası nasıl olacak?
Daha da mükemmel olacak. İmkanlarımız ve tabii ki kaynaklarımızı genişlettikçe bu konuda yapacağımız yatırımlarla ve vatandaşımızın bu konuya yapmış olduğu ayak uydurmasıyla beraber bizler de, çünkü vatandaş isteyecek, biz uygulayacağız. Kullanılmayan bir teknolojinin anlamı da yoktur. Vatandaşımızla beraber bunu yürüyeceğiz. Onların adapte olduğu, onlarla beraber kullanacağız ve dünya vatandaşı olma lüksünü, keyfini yaşayacak Tuzlalılar.
Peki efendim, son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Bize güvenin, sosyal medyayı kullanın, teknolojiden korkmayın. Ama teknolojiyi en iyi şekilde kullandığınız sürece dünyadaki yarışta bir adım öndesiniz demek.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.